Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Gelsene.
Bir dakika.
beraber ve de Aysma ile Merve ile beraber kim beni daha iyi tanıyor? İki, yok üç çekiyoruz. Arkadaşlar bugün kimi tanıyoruz? Tabii ki de Merve'yi tanıyoruz.
Aynı videoyu üçüncü kez çekiyoruz.
Ha.
Ama başka birini tanıyoruz.
Evet ve aynı günde çekiyoruz. Hızlıca ilk sorumuzla başlatıyoruz.
Aynı gün yayınlayamayabiliriz. Yani siz bunu bu videoları bir Şubat'ta da görebilirsiniz.
Bir gün arayla. Bir gün arayla.
Bu cümle.
Sus! Bırakma.
Hadi tam o zaman Merve hemen sorusunu sorsun. Sen de onu bırak Aysma.
Tamam bıraktım.
Hadi.
Tamam, ilk sorumla başlıyorum. Yalnız Zeynep biraz kapını çeker misin?
Bekle, kağıt almadım. Ya sen çok kısa konuşuyorsun.
İlk sorum, ayakkabı numaram kaç?
Oo.
Oo. Bilmiyorum.
Salladım.
Ayağıma bakıyorum.
Herhalde.
Bitti.
Ben yazdım valla.
Bakın bilebilecekler mi? Ayağım küçüktür benim.
Getirdi ayağını.
Bakayım. Dur ben değiştireceğim.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Tam bitti bitti ya. Tam bitti, bırak onu da.
Ben bunu yazdım.
dokuz, on bitti. Bırak.
Evet, ben yirmi dokuz yazdım.
Ben de.
Sen?
Ben mi? otuz iki otuz üç yazdım.
Onu Alper giyiyor zaten. Ne istiyorsun? Kaç?
otuz. otuz bir. Ben ilk başta otuz yazmıştım.
Ben yaklaşmışım. otuz iki otuz üç yazdım.
Ama ben de ilk başta otuz yazmıştım.
Bence hepimiz eksi yazıyoruz.
Hayır, ben yaklaştım.
Eksi yazıyorum herkes arkadaşlar.
Evet.
Ben doğruluktan yanayım. Kendime de eksi yazıyorum, size de.
Ya.
Nasıl bilemezsin?
İlk başta normalde otuz yapmıştım biliyor musun?
Biz konuşmuştuk, hatta ayağım küçük de demiştim.
Evet, yeni soru. Hadi söyle. Yeni soru.
Burcum ne?
İyi de Burcu'nu söyle bilmiyoruz ki.
Oo.
Neydi?
Ne?
Ha dur buldum.
Burcu'nu bilmiyorum ki.
Az önce söyledim.
Ama bakma.
Ben
Sen burcunu söyledin, ben de söyledim. Kapının önündeydim. Söyledim yani.
hatırlamıyorum.
Tamam. Şimdi
Neydi? Ben çok iyi.
Bunu var ya bilmiyorsanız sizi cırarım.
<laughs> Tamam hadi yeter.
Ben çok iyi biliyorum ben burcunu. Hadi bitti.
Ya bir dakika durun ya.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bitti. Bir, iki, dört, beş. Bitti. Bitti. Kaldır kaldır.
O onda bitiyor süre. Şşt, bir sus hadi söyle.
Abartma.
Cevapları alayım.
He söyle.
Balık.
Balık.
Ya ya.
Sen? Nasıl yay olur?
Ya hayır karış.
Benim burcum balık.
Ya şurada dediniz. İşte hatırlamadım.
Şurada oturuyorduk hatta.
Hayır orada söylemedi.
Hayır biz böyle.
Biz orada e, pizzaları kaldırırken de.
Biz üçümüz orada video izliyorduk başka bir zamanda. Evet o zaman artıyı kaptık.
Arkadaşlar biz şimdi dua okuyun lütfen. Şu bakalım.
Hadi başlıyoruz, devam.
Düşüneyim. En sevdiğim dizi. Ama bir şey diyeceğim.
Oh.
Bitmiş dizi de olabilir.
Hayır, yeni olanlardan.
İyi tamam.
Yeni olanlar.
Yeni dizi mi var? <laughs>
Herhalde odur.
Bitti.
Bitti.
Başka yazmadım ya. Tek bir
Söyle Alper.
Taçsız Prenses.
Söyle.
Taçsız Prenses ve Çöp Adam. Bir de
Taçsız Prenses.
Söyle. Çöp Adam'ı seviyorum. Taçsız Prens'i de seviyorum ama en çok sevdiğim Teşkilat.
Oha!
En sevdiğim Teşkilat.
ben de onun dizilerde olduğunu bilmiyorum.
Ama biz yani onu biz teşkil e, teşkilat yeni değil yani.
Bence Taçsız Prenses'i sayalım. Sayalım.
Sayıyor, sayalım ben.
Ama devam ediyor.
Taçsız Prenses
Tamam işte sayalım.
Tamam, onları da sayayım çünkü onları da seviyorum.
Tamam, yes. Hepimiz artı aldık. Tamam. Bitti. Yeni soru.
Ee, nasıl desem, en sevdiğim renk.
Bunu bir yere söylemiştim.
Değişmiş de olabilir.
Üh. Değişmemiş hali.
Acaba ne ya? Zeynep biliyor musun Allah aşkına?
Hayır, göstermem.
Survivor'da yazdım.
Emin olamadım, ne yapalım. Evet hadi.
Bitti. Mor, turuncu, yeşil, mavi. <laughs>
Oha! Bütün renkleri.
Aa, bir tane.
Ben şey yazdım.
Hayır, daha demin siz iki tane, iki üç şey yazmıştınız.
İki tane, iki tane söyleyebiliyorsun.
En fazla iki tane.
O zaman mor ve mavi.
Siyahla lila yazdım ben.
Sen?
Yani yalnız iki morla lila aynı şey zaten.
Lila ile mor.
Morun bir
Hayır,
Hayır.
tonu.
açı.
Morun tonu işte.
Hayır ama.
Fark.
Söyle.
Siyah.
Bildim.
E,
Evet.
Lila.
Lila'yı da seviyorsun.
Siyah. Baş devam ediyorum. Siyah, lila ve mavi. Hepsini de çok seviyorum.
Mavi ben yazdım ama.
Ama on...
O yüzden hepsi artı aldı.
Ama bak morla mavi yazdım. Ben de bir koy, artı koyuyorsun.
He, hepsini çok seviyorum.
Koydum koydum. Yeni soru.
Niye sonra?
Dün bir dakika çekeyim.
Tamam, yeni sorumuz. Merve hadi.
Eğer bir oje sürmek isteseydim hangi renk sürerdim?
Basit basit.
Herhalde.
Bir mi çektim?
Hatta dün biz oje sürecektik.
O da olmayabilir.
Ah, dur.
Ah.
<laughs> Hep çok iyi. Böyle. Ah, dur.
Dur.
Acayip iyiydi. Tamam yeter hadi, süre dolsun.
Bitti.
Bitti.
Bitti, bitti.
Açık mavi.
Bitikti. Şey.
Açık mavi ve kırmızı.
Siyahla mor. Siyah veya mor.
He, sen?
Ee, bakayım mor. Ve kırmızı.
Arkadaşlar eğer ben bir oje sürmek isteseydim tabii ki de siyah seçerdim.
Mavi ve kırmızı.
Ben bildim. Dün çünkü biz oje sürecektik.
Ya
Siyahla mor vardı. Ben moru seçtim. O da siyahı seçti çünkü biliyorum.
Ama mor da değil mi? Moru da
ya ben nereden bileyim senin ojen Rengini yani.
Mor sevmiyorum.
Bu ne ya?
Bana ne bileceksin?
Bu nasılmış?
Bilecekmiş. Emir Büyüker'den.
Hadi yeni soru.
En beğendiğim ayakkabı markası.
Al işte ya.
Polly.
Aslında neydi şunun adı ya? Ee,
Converse.
Yo, belki öbür.
Tamam ben yaz. Allah. Ben iki tane yazdım. İkisini de söyleyeceğim Allah.
Bitti.
Tutarsa tutsun.
Bu arada Nike'ı tam yazamadığım için işaretini yaptım.
Nike deniyor.
Nike diye yazılıyor abi.
Yazmadım.
Evet söyle. Ay biz söylüyoruz.
İkisini söyleyeyim.
Söyle.
Nike ve Converse.
Ben Nike'la Adidas yazdım.
Converse.
Nike, Adidas, Converse.
E, bir hepimizin doğru, hepimizin doğru.
Abi. Abi sen bence bilerek böyle diyorsun ha.
Hayır demiyorum. Vallahi de billahi de aynısını diyorsunuz.
Bak Adidas'ta e, neydi? Nike'ı sen bilmişsin.
Çünkü ayakkabısı Adidas'a benziyor ama Puma senin ayakkabın değil mi?
Evet.
Adidas'a benzediği için ben Adidas dedim.
Arkadaşlar Adidas pahalı olduğu için Puma aldım.
<laughs> Evet.
Siz devam edin.
Hazırız. Hadi yeni soru.
Tamam. Saçımı eğer bir renge boyatacak olsaydım hangi renge boyatırdım?
Ben nereden bileyim?
Bir şey diyeceğim şimdi ama.
Senin saçın ne renk?
Ama sadece önlerini.
Şu an senin saçın ne renk?
Şu an benim saçım siyah.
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 Dur ya bir tahminde bulunacağım valla. Salladım bir tık ama.
Bu arada iki tane var ama birini söyleyeceğim.
Bitti. Yo ikisini de söyle, emin olalım. İkisini de sen söyle. Bitti.
Sen arkadaşlar önce siz söyleyin.
Söyle.
Mor, mavi.
Ben şey yazdım. Mavi ile yeşil.
Abartmıyorum.
Sen?
Ve e, sarı.
Merve.
Sarı ve pembe boyatırdım önlerimi.
Bakın yani böyle uyumlu renkler olacak.
Morla mavi yazdım.
Ben
Senin saçın yalnız bir şey söyleyeceğim.
Mavi ile yeşil ne? Morla mavi ne?
Mavi ile yeşilin uyumuna bakar mısın?
Siyah, sarı tam tutmaz, açık kahve gibi gözüküyor.
Ya bak o tutar mı?
Ben beğeniyorum.
Siyaha tutar mı? Uçlarını boyatsaydım diyor.
Ya önlerini ben siyah, e, siyaha boya...
Ne yapayım ya?
Eh, ben önlerini sarıya boyattım, zar zor tuttu.
Ya neyse tamam arkadaşlar hadi.
Benim saçım kahverengi olmasına rağmen sen sarıya boyatırsan açık kahve gibi gözükür. Söyle.
İyi de koy sarı yapar o zaman.
E pembe de var. Onu da bir söyleyeyim.
Ya tamam bir şey olmaz. Pembeyi sevmiyorum diye pembeye boyatırdım diyor.
Ama saçta güzel duruyor.
Öf hadi tamam.
Hadi hadi.
Sinirlendirdiniz yine beni.
Ya sarı uyar değil mi yani?
Hadi hadi yeni soru.
Starbucks'ta en sevdiğim içecek.
Ne?
Oo. E ne olacak kahve?
Starbucks'ta en sevdiğim içecek.
Ya ben seninle Starbucks'a gitmişliğim mi var? Hem içecek içtiğini görmedim.
Ya ben ne bil o zaman. Ben seninle çok bir şey yaptım sanki. Gözükmüyorsun biraz gel.
Ya bilerek çıktım.
İki tane yazı yazmak istemiyorum ben. Söyleyeceğim.
On bitti.
Americano ve cappuccino.
Sen?
White chocolate mocha.
Sen?
Karamel macchiato ile white chocolate mocha yazdım.
Ya tuvaletin önünde söyledim bubble tea diye.
İyi de Starbucks'ta bubble tea yok ki.
Aa, evet.
Bubble tea yok ki orada. Başka bir yerde satılıyor bubble tea'ler.
Hibiscus olabilir mi o?
Starbucks'ta yok.
Satılıyor. Neyse tamam hadi.
Ya ama white, white chocolate mocha'yı herkesin sevmesi lazım bence.
Herkese eksi.
Ben sevmem.
Ben seviyorum ama en sevdiğim bu.
İçmedim çünkü. Karamel macchiato'yu biraz.
Hep onu içiyorum.
Karamel macchiato'yu hiç sevmiyorum. Karamel hiçbir şey sevmiyorum ben.
Karamel.
Evet, yeni soru.
Of hadi artık beni de tanıyor.
Okuyup beğendiğim bir kitap.
Aa, bitirmiş olmana gerek var mı?
Oha ya.
Yok.
Heh, tamam.
E ben de mi düşüneyim?
Aa, Merve bana kitap veriyordu biraz aklımda.
Bitti.
Bekle.
Abla olsaydım falan vardı ya. Geleceğe bağlı, geleceğe.
Bitti. on saniye oldu yalnız ona göre.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitti.
Bitti.
Söyle Alpiş.
Beyaz Kanatlı Vampirim ve Nasrettin Hoca'nın Fıkraları kitabı var ya, bir tane uzun bana vermişti.
Ben beyaz kanatlı vampir yazdım.
Beyaz Kanatlı Vampir serisi yani.
O yanımda diye onları onu sevmiyorum ki.
Ne bileyim ben senin ne oldu?
Dünyanın öbür ucunu açan çocuk.
Ne bileyim ben senin neyi
Oo.
Öyle bir kitap mı var?
okuduğunu var.
Evet, bende var.
Ne bileyim biz senin neyi okuyup okumadığını.
Ya evine bile gitmişliğim yok kitabını ne?
Ben nereden bileyim sizin en sevdiğiniz kitabı?
Sormadık ki söyleyelim.
Zeynep'in e, işlem kelime avcısı videosunu izlediysen ben orada her şeyle kendimi tanıtmıştım. Direkt o videoyu izleyin.
Evet, şimdiki sorumu düşüneyim bir.
Ünlü.
Pantolon mu giyerim, elbise mi?
Tabii ki de çok kolay sordun ha. Bir şey diyeceğim.
Etek de olur.
Elbise çıkıyor.
Etek var mı? Etek var mı?
Olabilir, bilmiyorum.
Eşofman var mı? Tight.
Yok. Pantolon, etek, elbise. Hangisi?
Oh kadın. Pantolon veya elbise cevap.
Bitti.
Etek olur mu?
<laughs> Kadın ayağı.
Evet söyle. Alpiş.
Ben söyleyeyim.
Ee, şey pantolon.
Pantolon.
Ay. Rahat pantolon.
Rahat pantolon diye bir şey yok.
Yani rahat dediğim pantolon yani.
Pantolon.
Yes.
Bunu bilemeyene hiçbir şey demez.
Bilmiyorum. Aa ben etek dedi.
Saçımı kısa mı seviyorum, uzun mu?
Ya dur.
De bunu da sormazsın ya.
E tohlim.
Ya bunu söylemiştim.
Bitti.
Neydi?
Ya bakma.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bitti.
Bitti. Uzun.
Ya da dur.
Hayır hayır hayır. Neyse.
Ya yazma.
Tamam tamam tamam. Değiştirmedim.
Kısa.
Kısa.
Uzun.
Kısa.
Yes.
Ben kısadan nefret ederim ve saçım kesildi. Ablam yüzünden. Ablam kuaförümü kesti.
Ben uzun severim abi.
Şunun güzelliğine. Bak şu saçlara bak, şu saçlara.
Boşa mı? Boşa mı uzatma?
Saçlara.
Ben de.
Şuradan kesse eğer bunu bana versen takma saç diye takarım, baksana.
Tamam, ikinci diğer soruya geçiyoruz.
Geç.
Esmer mi severim, kumral mı?
Çok kolay.
Saç olarak mı ten mi ne?
İnsan olarak kumral mı severim, esmer mi?
Esmer ne oluyor?
Ben oluyorum.
Ben gidiyor başka bir şey. Kumral kim oluyor? Ben oluyorum değil mi?
<laughs> Az kalsın kumral esmer yazıyordum.
Kumral ben oluyorum.
Sen kumral oluyorsun, biz esmer oluyoruz.
Alper Esmer.
Hayır, o kumral.
Esmer çiçeği solmazsa, yüreğim seni bulmazsa.
Hadi söyle. Yiyin.
Söyleyin.
Söyle Alper.
Esmer.
Kumral.
Kumral.
Alper, kumral tabii ki de.
E, saç olarak mı?
Hayır, her şey olarak. Ten rengi, saç, göz, kaş.
Ya kumral ne esmer ne ya Allah'ım.
Dakika bitti yalnız, ona söyleyeyim.
Bir şey olmaz, daha bitmedi.
En sevdiğim şarkı.
Ya dur, kağıt almadım.
İngilizce herhalde değil mi?
En sevdiğim şarkı.
Aa ben biliyorum, ben biliyorum. Allah düştü.
Dur.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
İngilizce hiç sevmiyorum.
Ama iki tane var he. İkisini de yazabilirsiniz.
Ay.
Birini yazarsanız da kabul edeceğim. Yaz artık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bitti. Herkes bıraksın.
Big boy.
Ya dur, bir harf yazmadım alt tarafı.
Big boy yazdım.
O onları beğenmez böyle.
Söyleyin.
Olmazlara inatla bir derdim var.
Sen de söyle.
Ee, Blackpink, Pink Venom, Untouchable.
Söyle.
Söyledim ya, Big boy.
Big Boy Edit şarkısı bence.
Big boy, Hasan var.
Birincisi Olmazlara İnat, ikincisi Blackpink Bombaya.
Hasan.
Ee, bilemedi, Pink Venom dedi çünkü.
E Blackpink de dedim. Hatta ilk Blackpink'i yazdım.
Ama o şarkısını sevmiyorum belki.
Ya Blackpink'in oynuyormuş.
Blackpink şarkı değil, şarkı grubu.
Ya ne olacak ya? Şuna da artı yaz.
Olacak.
Sayılmıyor işte.
Ne yapabilirim?
Sayılmıyormuş, hadi.
Mert.
Sözleri
Ben ben geliyorum sen.
Ya ama artı yaz ya.
Hadi. Ama Blackpink şarkının grubu, şarkı değil.
Ya nereden bileyim ben onun şeyini abla?
ama söylemiştim. Ben çoğu şeyi söylüyorum.
Ya Merve.
Tamam hadi de başlayalım.
İnat yapma.
Tamam yeni soru hadi.
Dakika bitti.
Son soru, son soru.
Dakika bitti.
Tamam hayır bitmedi daha, son soru.
Sen kazandın.
Bak oldu on altı.
Bir şey olmaz, son soru.
Zaafım olan şey.
Zaaf.
Zaaf mı?
Hah, ben biliyorum.
O ne?
Zaaf ne ki ben bilmiyorum.
Tamam, değiştiriyorum, değiştiriyorum.
Be beğendi. Beğendiği şey.
Soruyu değiştiriyorum.
Diyorum.
Değiştir. Çabuk çabuk, dakika çok gidiyor.
Ee,
Beğendiği şey işte ya.
Hayır, biz uyuyoruz.
düşüneyim. Bir, bir sürü soru söyledim.
Tamam, beğendiği şeyler diyelim.
Tamam yani en sevdiğim yemek söyleyeyim.
Yemek yemek sormadın en sevdiğim yemek.
Oh. Bu daha zor mesela.
Ay.
Yemek yemiyor ki söyleyeyim.
Ay saçmalama, ben yaşamıyor muyum? Bekliyoruz. Beni çok tanıyan kim?
Bitti.
Ben galiba.
Galiba.
Bitti bu arada.
Pizza, hamburger, patates. Ya.
Birini.
Bir tane.
Biri değil ikisi.
Bir tane.
Aa!
Pizza ve hamburger.
Saçımı acıtıyorsun, çek onu. Ben patates kızartmasıyla yumurta yazdım.
Çık çık ama.
Iy, yumurtaya alerjim var ve hiç sevmiyorum.
Köfte patates makarna.
Ya hiçbiriniz de bilemediniz ya.
Köfte patates bir, bir şey.
Neydi?
Bu dedi ki Bursa'nın bir şeyi meşhur İskender dedi. Ben de İskender benim en sevdiğim yemektir dedim.
İskender mi? Hayır demedim bir şey.
Dedim.
Şunları ben, ben titizim.
Dur tamam Aysima, video daha bitmedi, bir sakin ol. Tamam o zaman hesaplıyorum şu anda.
Evet aslında yani çok sabırsızsın.
bir, iki,
Ne için?
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sabırsız değilim. Titizim.
Ben artı dokuzum.
Kafama vurdu ya. Değil
altı, yedi. yedi artı yedi.
Ya.
üç, dört, beş artı beş.
Ben parlıyorum.
Arkadaşlar bunda da ben kazandım.
Aferin. Evet, sen kapanışı yap.
Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz ve Merve'yi tanıdıysanız e, videoyu like atmayı, kanalımıza hala abone olma, olmadıysanız bence olmuşsunuzdur ama abone olmayı unutmayın.
Like atmayı.
Ve de daha fazla bu tür videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Öptük. Hoşçakalın.
Bye bye.
Evet.